Herkese merhabalar. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ons altında iki bin yedi yüz doksan doların üstünde bir iğne var. Bunun anlamı yeni bir global dünya rekorudur. Bu yeni global dünya rekoru bize daha yukarılarda gelecek olan rakamların işaret fişeğidir. İğneleri yukarıda takip edip aşağıda da kuvvetli desteklerimizi veriyoruz. Sağlam ve emin adımlarla, sakin ve sabırlı bir şekilde, kademeli alımlarla gram altını yüz liradan üç bin iki yüz rakamlarına yaklaştırıyoruz. Hedefimiz e, yıl sonu üç bin beş yüz. Kısa da hedefimiz üç bin üç yüz otuz üç. Şimdi bu üç bin üç yüz otuz üç, üç bin üç yüz bölgelerinin üstünün gelmesinin kısa vadede önündeki en büyük engel de saat on beş otuzda Birleşik Devletler'den gelecek çekirdek enflasyon tarafı vesaire şudur budur kıldır tüydür. Ben öyle diyorum. Çünkü bu veriler her ne kadar teknik açıdan anormal derecede psikolojik etki yapıp epistemolojik mi yoksa enflasyonist mi yoksa faiz inmeyecek mi vesairedir şudur budur. Ben hep bu tarafını kenarda bırakıyorum. Biz her zaman söylüyoruz. Pozisyonunuzu önceden alıyorsunuz. Ondan sonra güzel fiyatlardan alıyorsunuz. Ondan sonra dönüp ardınıza bakmıyorsunuz. İyi biliyorsunuz ki ben dönüp sürekli ardıma bakıyorum. Dönüp düzenli olarak ardıma bakıyorum ama aynı sizin yaptığınızı yapıyorum. En önemlisi stres yok, panik yok. Sakin bir şekilde gelişmelerden önce pozisyonumuzu alıp gelişmelerden sonra yaşayacaklarımızın kurgusunu yapıyoruz. Kurguyu önce kendi iç dünyamızda yapıyoruz. O öyle dedi ama bu böyle olur, şudur budur. Bazı veriler var elimde. on beş otuzdaki Amerikan rakamlarının bu ons altını falan çok etkileyecek rakamlarının stresini taşımadan anlatıyoruz. Yani stresini taşımıyoruz. Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki her hafta on günde bir, on beş günde bir böyle kritik veriler geliyor. Bu veriler geldiğinde e, böyle sert, e, korkutucu, ondan sonra haber akışlarıyla pompalanan aldatıcı verilere yenilmiyoruz. Mesela bana soruyorlar, ben şimdi ne yapayım? Sen ne yapacaksın? Bekleyeceksin ya. Amerika'da enflasyonun yukarı gittiğini bilmeyen mi kaldı? Tüm dünya biliyor ki Amerika Birleşik Devletleri çok derin bir stagflasyonda, yani resesyonda, durgunlukta. Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik arşı aşmış. Ondan sonra işte dün bahsettik gelen veride ons altının çakılması gerekirken efendime söyleyeyim ons altın yeni bir dünya rekoru kırdı. Çünkü orada aslında beklentilerin üstünde gelen İş gücü piyasasında yüz yirmi iki bin rakamı, beklentinin yüz yirmi iki bin üstünde olan rakam, teknik açıdan şu şekilde yorumlanacaktı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Federal Rezerv'in faiz arttırması gerekiyor. Arttıramıyorsa en azından sabit durup bu yılı böyle kapatması gerekiyor falan. Ons altında kalkıyor, yeni bir dünya rekoru kuruyor. Buna bu şekilde bakacaksınız. Bugün gelecek olan verilerin ons altın üstünde vermiş olduğumuz aşağıdaki destek rakamlarımızın üstünde kalmasını bekliyorum, temenni ediyorum. Aşağısını ineceğine de itimat etmiyorum. Saatlik, dakikalık, anlık, aşağı veya yukarı yönlü volatil fakat ufak bir artçı şok gibi geçmesini bekliyorum. Ons altında yönün kademeli yukarı olduğunu, ons altında iki bin sekiz yüz bir demiş olduğumuz, hedef koymuş olduğumuz yukarıdaki direncin de gelmesini bekliyoruz. Bunun gelme zamanı bugün de olabilir, birkaç gün sonra da olabilir. Ama her halükarda yön kademeli yukarıdır. Ons gümüşte de otuz iki doların üstündeki tüm rakamlar bize otuz beş doların üstünde kırk doların yolculuğunu açacak. Ben böyle yorumluyorum, böyle görüyorum. O yüzden makro konulara, orta vadeli konulara dikkatinizi verirseniz kısa vadeli anlık düşüşlerden vesairelerden etkilenmezsiniz. Kısa vadeli anlık sert yukarı yönlü ataklar veya anlık sert aşağı yönlü hareketlerde siz aslında o korkutan yüzde sıfır seksenlik, sıfır yetmişlik aşağı yönlü hareketler ons bazında yüzde birlik yaşadınız, yaşaya yaşaya da iki bin, efendime söyleyeyim, yedi, yedi, iki bin yedi yüz doksan doları gördünüz. Siz korka, korkarken, korkarken, ürkerken ons altın kademeli yukarı alım yapıyor. Şimdi gene söyleyeceğim, ara, aramızda yeni gelen arkadaşlar var. on beş yirmi günlük süreçte ons altında yaşanan seksen dolarlık, yüz dolarlık dakikalık hareketleri takip ediyor musunuz, görüyor musunuz? Ne gerek var, niye siz uğraşacaksınız? Aman diyeyim, bizim işimiz bu. Sen uyurken sabah bir kalkıyorsun aynı seviyelerde. iki bin altı yüz dokuz, iki bin altı yüz dört, on altı on yedi gün önce geldiği rakam, sabaha karşı gördüğü rakam iki bin yedi yüz doksan dünya rekoru. Şimdi aradaki farka bak. Ondan sonra yüzde birlik, bir buçukluk olası ters bir harekette açıklamalarda geri çekilmelere bak. Hangi rakamlar? Şimdi millet olası ihtimal geleceğin aşağı yönlü olduğu, Amerika'nın durgunluk içinde olduğu, hisselerin işte çatır çatır patır patır patladığı, Ford Motor kampanyasından tut bilmem neyine kadar. Dün teknoloji hisselerin bilançoları geldi. Piyasa cayır cayır, keyifsiz. Fark etmez. Altın hep keyiflidir. Gümüş keyiflidir.
Bakmasını bilirsen. Biz bunu anlatıyoruz, öğretmeye çalışıyoruz. Onun dışında da bir sıkıntımız yok. Sabrın sonunun selamet olduğunu biliyoruz. Kısa vadeli hızlı vurkaçların, al satların, şunların bunların. Bak Japonya Merkez Bankası dün faizleri işte sabitte tuttu. Beklediğimiz gibi. Şimdi Kasım'ı bekleyeceğiz. Kimin oyu Kasım'da bir rengini turuncudan farklı farklı cartlak renklere mi çıkartacaklar? Yoksa Kasım'da pas, Aralık'ta faiz arttırımı mı yapacaklar? Fark etmiyor. Demoklites'in kılıcı gibi dolar yen paritesinin üstünde sallanıyor. Ben dün size söyledim. Carry trade tarafında film bitti. Öyle kolay bedava para yok. Bedava para, kolay para altında gümüşte kardeşim. <laughs> En çok korktuğunuz şeylerdi. Hayır öyle olmasa iki aydır, dört buçuk yıldır anlattığımız olayları iki aydır bangır bangır resmi geliyor. Kozmik kaos. Çin'in normal şartlarda Batı'yı dinlesen tamamen sanayisinin çöktüğünü bunlar sallıyor derken adamların sanayisi altı ay sonra sıfır elli Z K ile artı poz verdi. elli nokta bir. O sıfır nokta birin ne anlama geldiğini biliyorsanız zaten rahat olursunuz. O yüzden on beş otuzda şu veri gelmiş, yok çekirdeğinde şu olmuş, enflasyonunda bu olmuş. İş gücü piyasasındaki dün gelen rakamda ons altın çökmesi gerekirken neden dik durmuş? Çin'in sanayisi neden altı ay sonra Mart ayından bugüne ilk defa artı pozisyona geçmiş? sıfır nokta bir değil mi? sıfır elli Z K'da Çin Hazine Bakanı'nın, Hazine Bakanı'nın ismi. Lan, lan bu adamın dediğinin ne anlama geldiğini anlayınca sonraki gelişmeler zaten önüne açılıyor, patır patır geliyor. O yüzden rahat olun. on beş otuzda yaşanacak böyle ufak çaplı böyle kriz. Sen nesin? Sen sağlamcısın yani. Orada diyelim yüzde bir aşağı geldi ons altın. Yüzde bir aşağı geldi diyelim. Ne yapar abi? Şu anda iki bin yedi yüz seksen seviyelerinde. iki bin yedi yüz kırklar, otuzlar gelebilir. iki bin yedi yüz dokuzumuz var orada. Mis gibi minnoş minnoş. Onun üstünde bana göre kalır. Şak diye iki bin sekiz yüz doların da üstüne atabilir. İki türlü harekette de relax. iki bin yedi yüz dokuza değdiğinde alarm videolarım patlar. Onun dışında benim için bunlar yüzümü eskitmemi gerektirecek bir şey değil. Dün de söyledim. Benim alarm videolarım bangır bangır olmalı.
Öyle bir seviyeden aldırmalıyım ki hoş iki bin yedi yüz dokuz dolara düşme ihtimali teknik açıdan mümkün ama biz iki bin altı yüz dolardan karşılığı gram altın aldırırken iki bin dört yüz dolarcıları gördük ons tarafında. Şimdi de altın mı, gümüş mü, euro mu? Paritelere yenileceksiniz. Bu dünyada kağıt olan hiçbir şey, fiziki olan hiçbir şeyin üstünde kıymetli değildir. Kağıdı matbaada basarsın. Ekranda tek tuşla basarsın. Gümüşü nah basarsın. Altını nah basarsın. Basarsın, global enflasyonist sürece gelirsin. Ondan sonra basmaya devam edersen kozmik kaosa neden olursun. Bu üç kağıt ekonomisiyle, bu kağıt satışlarıyla zaten bu dünya savaşın eşiğine gelmiş. Asya Pasifik yanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim var. Bana diyorlar ki Trump gelirse ne olur, Kamala Harris gelirse ne olur? Ne olur be kardeşim, elinin körü olur. Kişiye mi odaklanmaya başladın artık? Sen kozmik kaosun fark-, farkındaysan, Asya Pasifik'te kaynayan fokur fokur suların farkındaysan, kendini altınla gümüşle koruyacaksın. Öteki, ötesi yok. Öyle olsa, onların dediği gibi olsa, ons gümüş yirmi yedi dolara düşecekti. Biz yirmi yedi dolarda alarm videosu attık. Alarm videolarımızı özledik. otuz iki doların üstünde değil mi? otuz iki doların üstünde kaldığı sürece otuz beşin üstüne iğne atar, üstünde otuz altılar otuz yediler var diyen adam ben değil miyim? Onlar hala yirmi yedi doları bekleye dursun. Onlar hala iki bin dört yüz doları bekliyor, bekleye dursun. iki bin altı yüzde al verdirdik. Hata mı ettik? iki bin yedi yüz doksanda dünya rekoru kırıldı. Gümüşe gelince ya ne dünya rekoru ya? otuz yıl, kırk yıl, elli yıl önceleri görmüş olduğu kırk dokuz dolar, elli dolar rakamını hiç bir geçmişe bakıp görüyor musunuz? Ben benim yaptığım şey aslında zor bir şey değil. Ben geçmişe bakarak geleceğe ışık tutuyor, sizi aydınlatıyorum. Ben bir tarihçiyim diye düzenli olarak söylüyorum. Ee, şimdi bu kadar ekonomist, bu kadar bilmem ne şudur budur. on beş otuzda gelecek pozisyon kırıcı, psikoloji bozucu, haber akışları bilmem neler, şunlar bunlar bilmem neler pompalayacaklar abi. Pompalayacaklar. Çünkü modern ekonomi sisteminin haber akışları bu şekilde. İşte veri odaklı hareket ederseniz nasıl yeniliyorsunuz? Veri odaklı hareket etmeyin. Verilere tabii bakabilirsiniz. Mesela ben dünyadaki tüm ajanslara aboneyim yani. Tüm dünyadaki haber akışlarına aboneyim. Ama ben bana gelen veriler içerisinde e, bakıyorum ama bu haber dile bile getirilmez. Ben eğer veri odaklı hareket edip dünyadaki bütün ajansları video çeksem benim abonem beş bine düşer.
Ben o verileri tersten yorumlarken içinde bir rasyonelite var. İrrasyonel davranmıyorum, rasyonel davranıyorum. Çünkü ben çok iyi biliyorum ki bana o anlatılanın bin kat daha ağırı benim güvendiğim varlıklarda bunların üstüne geliyor. Şimdi bu kadar fırtınalı, bu kadar dalgalı bir ortamda otuz sente yenilseydik, kırk beş sente yenilseydik, yetmiş sente yenilseydik, ons gümüş şu anda otuz iki doların üstünde olabilir miydi? Ons altın iki bin yedi yüz doksan dolarla dünya rekoru kırabilir miydi sabaha karşı? E şimdi gelsin abi. Gelsin abi. Her rekor kırışında bir miktar dinlenir. Niyeyse bu rekor kırışı kritik on beş otuz verileriyle Amerika'dan Türkiye saatiyle. on beş otuzda açıklanacak veriler. Kaça çekersin abi? Kaça çekersin? Biz desteklerimizi yukarı götürüyoruz. Biz desteklerimizi yukarı götürüyoruz. Çünkü iyi biliyoruz ki günlük volatillik ons altında, saatlik hareketlerde dakikalık aşağı yönlü iğneler. iki bin altı yüz dört, iki bin altı yüz dokuzun sırrı işte iki bin yedi yüz doksanda. Bu iki bin yedi yüz doksan ons rakamı iki bin sekiz yüz doların üstünde kalıcı rakamlarla bizi iki bin dolara taşıyacak. Sabretmesini bilene. Doğruları görürsen yıllarca da beklemezsin. iki bin on iki döneminde yıllarca işte o ara kaldı sekiz sene yedi sene hareket etmedi. Ne oldu? İntikamını böyle alıyor işte. Şimdi yüzde bir aşağı mı düşer Hakan Hocam? Şimdi satayım, verilen sonra mı alayım? Yoksa alayım satayım mı? Aldım şimdi satayım mı, kârdayım. Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Altın tek bir şart için satılır. Tek bir şey için satılır, öğrendiniz. Barınma sorununuzu çözün. Barınma sorununuzu çözmek için altının satışlarını yapabilirsiniz. Dolarınız vardır, gümüşünüz vardır, satarsınız. Euronuz vardır ya, satarsınız. Gidin barınma sorununu çözün. Hem param var hem kirada oturuyorum diyen insan ben anlayamıyorum yani. Param var, ev alacak, istediğim evi veya bir şekilde başımı sokacak bir evi alabiliyorum ben. Param var ama ben kiracıyım. Olmaz kardeşim. Barınma sorununu çözeceksin. Bunlar duru görü, öngörü, durusu, şuyu, kurusu. Geç kardeş. Veriler ortada. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde emlak piyasası uçuyor.
Algı ne? Ya bunlar isterlerse uzatabildikleri kadar uzatsınlar. En fazla üç ay. Bu faizler aşağı inecek. Ben faizler yukarı gitmeden evimi alayım muhabbetinden dolayı. Konut piyasası patlıyor. Yukarı yönlü. Sen uyurken. Biz son altı aydır her videomuzda barınma sorununuzu çözün. Elinizdeki tüm imkanları kullanın. Gerekirse imkanınız varsa eşten dosttan borç alın. Kredi yoksa bir şekilde bir kanal bulun. İmkanı olan için söylüyorum. Ama ben kiracıyım. Param da var, altınım var, şuyum var, buyum var. E, kiramı ödüyorum. Altın tutuyorum. Ne kadar yanlış. Altı ay önce bana ev aldım. Ev aldım. Varlıklarımı da sattım işte, birikimlerimi falan mala çevirdim. Ev aldım. Altı ay önce dediğim şey. Berbat bir şekilde, berbat bir şekilde korkarak aldıktan sonra pişman olarak evinde oturanlar şimdi biliyorlar ki konut fiyatları patladı. O berbatlıktan mutluluğa döndü. Başımı sokacak bir evim var artık. Benim de bir evim var Hakan Hocam. Ufak ufak ben de birikimlerimi tekrardan arttırabildiğim kadar arttırıyorum. Gümüştü, altındı, şuydu, buydu. Sağlam varlık. O da biriktiriyor. Ben hep söylüyorum. Barınma sorununu çözeceksin. Ben sana gene altını anlatırım. Bunu söylüyorum. Altını satacaksan, barınma sorunun varsa onun için satacaksın. Keyif amaçlı satıp şey yapmayacaksın yani. Yemeyeceksin. Amerika Birleşik Devletleri'nde de güzel bir veri var. Ee, onların e, şeyi var mesela, bak Çin'den ne haber var? Bunlar önemli haberler. Amerika Birleşik Devletleri'nde de konut satışları altı aylık dön süreçte emlak endeksinde rekor kırdı. Son dört yılın rekorunu kırdı. Millet ne kadar kötü olursa olsun ekonomisi barınma sorununu çözüyor. Burası diyorum küçük Amerika, orada ne oluyorsa burada da o olacak kardeşim. Konut fiyatları gelmez geri. O size konut alan yanar diyenler evlerini satmadılar abi. Sen kiracısın. Kiracısın. Fondu bilmem neydi döndürüyorsun. Kaç defa ev alma fırsatı çıktıysa karşına hep aklını çeldiler. Ben bunu söylüyorum. Barınma sorununu çöz. Ben sana anlatırım. Sen rahat ol. Barınma sorununu çöz. Barınma sorununu çöz. Burası çok önemli. Barınma sorununu çözeceksin abi.
O yüzden bugün on beş otuzda gelecek olan verilerin kesinlikle etkisinde kalmayın. Bunlar dakikalık, saatlik veya yirmi dört saatlik, kırk sekiz saatlik negatif veya pozitif hareketlere neden oluyor. Yaşayarak görüyoruz. Öngörülerimizi anlatıyoruz, yaşayarak görüyoruz. Ons altında iki bin yedi yüz dokuz çok ters bir veri gelirse desteğimiz iki bin yedi yüz dokuz. Ortalama bir veriyle de şak diye iki bin sekiz yüzün üstüne iğne atarız. iki bin sekiz yüz bir önemli bir direnç. Ons gümüşte netiz. otuz iki doların üstündeki tüm kapanışlar. otuz iki doların üstündeki tüm kapanışlarda ons gümüş otuz beş doların üstünde kalıcı rakamlar yön yukarı. Çin'in sanayisinden bahsettim. İşte Hazine Bakanı'nın Z K'lar tarafında sıfır ellisini gören pozisyonunu alsın dedim. Şimdi Çin'in sanayisi toparladı. altı ay sonra pozitif tarafa geçti. elli nokta sıfır bir, oradaki sıfır bir. Tamam. Adana kebap severim. Oradaki sıfır bir çok kıymetli. elli nokta bir. Heh. Bu Amerika'dan gelecek verilerden dolayı panik yapmayın, stres yapmayın. Ben buradayım Allah'ın izniyle, gerekirse video da çeker. Hem sakinleştiririm, hem rahatlatırım. Psikolojik terapisini de yaparım olayın. Çünkü iyi biliyoruz ki her şey psikolojik bir şekilde algı operasyonlarıyla yönetiliyor. O yüzden hani felsefe yapmayalım şimdi, kalkıp lay lay lom bilmem ne, ciddi konular. Her ne kadar biz aslında büyük resmi görsek de kıymetli takipçilerimizin yanında durmalıyız. Ben on beş otuzda gerekirse videoda çekerim. Sıkıntı yok. Ama unutmayın. Böylesi kritik dönemlerde öyle üç günlük, beş günlük negatif, pozitif hareketlere aldanmayın. Kademeli yürüyüş devam edecek. Ben bu kadarını söylüyorum. Ben yüz liradan beri gram altın anlatıyorum. Tamam. Ons altın iki bin yedi yüz dolar yıl sonu minimumdaki hedefimin yetmiş seksen dolar daha üstündeyim. Verin lan like'ları diyelim. Hani yıl sonu hedefimizden Kasım Aralık daha iki ay var. Amerika'da seçimler var. Orada Kamala geldi, Trump gitti falan değil. Seçim döneminde yaşanacak olan sıkıntılar. Her şey aslında çok anlamsız. Büyük resmi görün. Toplumların kaybettiği, halkların kaybettiği kurgusal bir düzen, bir illüzyon bunlar. Gerçekler ne kadar acı.
Sabırlı olacaksın. Seni kurtarırsa altın gümüş kurtaracak. Tamam mı? Bunu da söyledik. Rahat oluyorsunuz. on beş otuzda gelecek verilere göre panik stres yapmıyorsunuz. Orada aşağı düşüşler hafif bir şekilde gelir. iki bin yedi yüz dokuza dikkat edin. Onun dışında yüzümü eski, eskitmem ben. Yüzümü eskitmem. Alarm videolarım çok özel. Çünkü o aldırdığım rakamlar güzel kazandırdı beni. Tanıyan tanır, bilen bilir. Alarm videolarım çok kıymetlidir yani. O yüzden panik yok, stres yok. Ons altında yeni bir dünya rekoru geldi. iki bin yedi yüz doksan. Efendime söyleyeyim iki bin yedi yüz seksenler, yetmişler, altmışlar, iki bin yedi yüz kırklara, otuzlara kadar da bir geri çekilme olabilir. Buralarda da bir sıkıntı yok. Bunlar yirmi dört saatlik, kırk sekiz saatlik volatillikler olabilir maksimumda veya üç beş saatlik böyle hareketler olabilir. Büyük resimde gram altında yıl sonu hedefimize emin adımlarla ilerliyoruz. Minimumda üç bin beş yüz. Çünkü iki bin yedi yüz dolar rakamının aa, telaffuz ettiğimde ne kadar zor olduğunu yazan arkadaşlarım şimdi acaba diyorlar. iki bin yedi yüz dokuzun sihri iki bin sekiz yüz altmışta saklı. otuz dört liralık kurla bir gram altında üç bin yüz elli ile. Biz hedefimize iki yüz elli üç yüz lira kalmış. Önümüzde iki ay var. Hadi bakalım. Göreceğiz. Aşağı yönlü hareketler alım fırsatı yurt dışında yaşayan kıymetli takipçilerim için. Ons bacağında Türkiye'de dolar kuru otuz dörde yapışmış. Ons altındaki o hareketler fiziki piyasalarda üç bin elli, üç bin seksenleri belki getirebilir. Ama ekranda bile üç bin liranın altında bir rakam yok. Şimdi makas da açıldı. Ekranda üç bin altmış sekiz, altmış dokuz diyelim. Fiziki de üç bin iki yüz alabiliyorsan böyle yani. Fiziki de üç bin liranın altında bir rakam yok derken biz lay lay lom yapmadık. Felsefe de yapmadık. Biz gerçekleri söyledik. Takibe devam, aboneliklere devam. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi her an video gelebilir. Bu alarm videosu olmaz. Onu söyleyeyim. Öyle yüzümüzü eskitmeyiz. Veri gelir. Bir anda şak diye yukarıya da atabilir. Aşağı yönlü basma operasyonları da e, böyle ufaktan hafiften olabilir yani. Şimdi durumunu gösteriyor. Bakacağız. Satmayacağız, bekleyeceğiz. Önümüz aydınlık. Gerçekleri anlatıyoruz. Kendinize iyi bakın.